Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. Polis Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde dedim ki bir Türk polisi yapalım. Ben de böyle bir Türk polisi üniforması hazırladım. Gördüğünüz gibi. Ayağa kalkayım şöyle. Arkaya polis yazdım. Yanlarda işte emniyet, İstanbul Emniyet. Diğer tarafında da işte polis logosu yine var. Önde de yine polis logosu ve polis yazıyor. Hemen buradan çıkalım. Devriyemiz, vardiyamız başladı. Bu arada bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da özellikle takip zilini açmayı unutmayın.
We have a traffic stop that requires taking care of.
Bir trafik çevirme yapacağız.
On my way.
Çağrıyı aldım ben. Anlaşıldı merkez. Olayı intikal ediyoruz. Bir gece devresindeyiz. Trafik çevirme yapacağız. Gece devresi. Gündüz mü? Gece. Evet, geceyiz. Polis aracında retro bir tarzda yaptım. Şöyle yakından bakalım. Şöyle ışık var biraz. Buradan göstereyim, gördüğünüz gibi. Polis logosunu ve polis yazısını buraya bıraktım. 112 acil durum yazdım. Gayet güzel oldu, havalı oldu. Dedim ya, ben böyle siyah beyaz polis araçlarını da seviyorum. Böyle yaptım. Victoria Crown Ford. Arkaya da yine polis yazdım ve Türk bayrağı yaptım. Bence gayet güzel, başarılı oldu. Aracımıza binelim. Bir trafik çevirme yapacakmışız. Yeni bir mod bu. Trafik çevirme. Hemen oraya doğru gidelim. Ben farları yakayım buradan. Okey. Sinyalimizi verelim. Buradan devam edeceğiz. Bu arada biz de trafik kurallarına uymak zorundayız. Şöyle ki bize de ceza geliyor. Ceza puanı yazıyor. Arabaya bak, çok güzel oluyor yalnız ha. Şöyle sinyal vereyim. Dolayısıyla biz de işte ne bileyim, yanlış silah çektiğin zaman, yanlışlıkla birisini vurduğun zaman veya rastgele ateş ettiğin zaman ceza yiyorsun. Yani görevinden alabiliyorlar. İşte bu simülasyon olduğu için gerçeğe yakın bir şey yapmışlar. Dolayısıyla kafamıza göre takılamıyoruz. Hani kurallara biz de uymak zorundayız. Sinyalimizi verelim yine. Trafik çevirme noktasına gidiyoruz.
Şimdi kırmızı yandı. Bekliyorum tabii ki. Doğal olarak. Vardiyam 20 dakikalık bir vardiya. Geldik zaten. Trafik çevirme noktası burada gördüm. Şu anda. Ben de uygun bir noktaya çekeceğim. İki tane polis aracı görüyorum orada. Hadi yeşil yan artık. Şöyle içeri geçin bakayım. İçeriden de güzel gözüküyor. Yani kaplamalar gayet güzel. Akşam böyle. Harika. Ha, yeşil yan, devam edelim. Çevirme noktasına geldik. Ben burada pozisyon alacağım. Nerede duracağım ben de?
I'm at the traffic stop now.
Noktasına geldi. Şu an trafik çevirme yapılı noktasındayız. Evet. Şöyle yapacağım. Buradan giriş yok. Ben şöyle müsait bir alan alayım. Şurada şeyi yakayım ben. Aydınlatmaları. Tek yönlü çevirme yapacağız. Burası kapalı şu anda. Bu yönde kapalı. Bu hat. Ben şöyle ön tarafa doğru çekeyim. Şöyle yanaşayım ben. Güzelce. Okey, bir geri çıkayım biraz. Şöyle. Harika. Tamamdır. Şimdi burada trafik çevirme yapacağım. Okey. Şimdi ha, buradan mı geçiyorlar? Nasıl oluyor lan? Buradan geçiyorlarmış. Burası kapalı değil mi trafiğe? İki taraftan açık. Burası kapalı aslında. Dur bakayım ben şeyi açayım şuradan. Heh. Geliyor. Bunu çevirebiliriz mesela. Sürücü uygun bir noktaya çek aracını. Bir denetleme yapacağız bakalım şimdi. Durdu mu bu şimdi? Bakayım, kontrol edeyim. Evet, camını açtı şu anda. Beni bekliyor. İyi akşamlar hanımefendi. Bakalım şimdi şöyle bir bakayım ben. Plakaya. Plakayı gördük. Okey, şuradan bir gireyim şeyler. Evet, sürücü süresi geçmiş, kimliğinin süresi, sigortasının geçersizmiş şu anda. Onu fark ettik. Onun dışında şuradan ben fenerimi açayım. Okey. Harika, fenerim de var ha. Şöyle bakayım araçta herhangi bir sıkıntı var mı? Şöyle bakıyorum mesela aracın stop lambası ne bileyim eksik bir şey var mı diye bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Orada hani araçta bir hasar varsa ona göre ceza yazacağım. Şimdi konuşabilirim kendisiyle. Şöyle yapalım. Şimdi sürücü.
Sürüş, araç. Yok. Araçta herhangi bir sıkıntı yok. Sürücü. Süresi geçmiş kimlik. Kimin de süresi geçmiş? Sigortan da. İlk önce sigorta için.
I pulled you over because the police computer informed me that the insurance status of this vehicle is invalid.
Hanımefendi, sigortanızın süresi geçmiş. Bildirdi siz bu, evet.
Yes, officer. I'm so sorry, but I wasn't going far.
Çok özür dilerim. Yakın bir yere gidiyorum dedi. Okey. Ceza keseceğiz. Sürücü geçmiş kimliği. Sigorta için ilk önce bir ceza keseyim kendisine.
You're being charged for not carrying valid insurance.
Dolayısıyla size bir ceza kesmek zorundayım hanımefendi. Sigortanız yok.
Really? That's so much money.
Gerçekten mi? Bu ceza çok fazla diyor. Bir de kimliğinizin süresi geçmiş hanımefendi. Onun için de bir ceza keseceğim size.
You're being charged and ticketed for between $75 and $100 for using an expired ID.
Okey. Evet.
So much money for such a little infraction.
Bu kadar ufak bir ihlal için bu kadar yüksek bir ceza olur mu diyor. Okey, tamam hanımefendi, gidebilirsiniz. İyi günler dilerim.
All right, you're free to go. Enjoy your day.
Okey. Aslında bu yol kapalıydı. Buradan niye geçiyorlar anlamadım. Normalde bu yol kapalı olması lazım. Ben şu karşı yoldan da çevirebilirim. Neyse, iki taraftan çeviririz, fark etmez. Ben şuradan dur tabelasını çıkardım. Orası stop polis yazıyor. Bakayım hangi yönde gelirse onu çevireceğim. Ne bu şahıs yere çöp attı. Hangi şahıs?
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Ben ilgilenmiyorum. Şu an çevirme yapıyorum memur. Başka birisini gönder.
I'm taking care of another issue at the moment.
Şu anda başka bir işte meşgulüm diyorum ben. Gelen var mı araç? İki tarafta bekliyorum ben. İki tarafa da bakıyorum. Bakalım şimdi. Geliyor bir tane. Hemen çevireyim buradan. Sürücüdür. Müsait bir alana al aracı. Yanaş şöyle. Yanaş yanaş. Camı da açtı. Bakalım şöyle bir genel bir bakayım ben şöyle. Bu arada plakaya bakayım hemen. Plaka, evet. Plakanın tarihi de geçtiği zaman müdahale edebiliyorsun. Bakalım şöyle. Aracın genel durumu iyi gözüküyor. Ön tarafa bakalım. Okey. Tamam. Bir dakika şuradan şeye gireyim bakayım. O her şey süper. Ama daha önce bir sürü şey almış. Madde etkisinde araç kullanma, engelli park alanına park etme. Ama artık herhalde baksana. Bütün kurallara uyuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Okey.
Everything's fine. You're good to go.
Gidebilirsiniz, iyi geceler.
Bye.
Adam temiz çıktı. Güzel. Var mı başka? Şuradan ben tabelamı çıkartayım. Vardiyan bitince gideceğim. Bu arada etraftaki araçları da ceza kesebiliyorum. Hatta şöyle yapayım ben. Şunu kaldırayım. Bak şimdi göstereceğim size. Ha, şurada mesela gördüğünüz gibi adam kaldırıma park etmiş. Park süresi geçmemiş. Ama şimdi şöyle yapacağız. Etkileşime geçelim.
We have a situation that needs to be taken care of. Is anyone available?
Durum var. Müsait olan var mı? Yok. Şu an ben bakmıyorum memur. Başka birisini yönlendir.
I'm taking care of another issue at the moment.
Şu an meşgulüm. Şuradan hemen kaldırıma park etme. Cezayı yapıştırıyorum. Camın önüne cezayı böyle makbuzu gördüğünüz gibi ceza makbuzu camın önünde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada. Cezayı kesti mesela böyle. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu şahıs yere çöp attı. Kimmiş o? Hangisi? Göremedim. Hop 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 hop. Çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Hop hop hop. Hanımefendi müsait alana alın aracı. Müsait bir yere. Bak altta aydınlatma var. Gördün mü? Yasak. Bu nereye kaçıyor? Bak. Yaya yerinden geçmedi de. Müsait alana bak. Çektiği yere bak bak bak. Polis aracının olduğu yere bak bak bak. Böyle araç mı park edilir ya? Bakalım şimdi. Şöyle yapacağım. Hemen şuradan bir bakayım. Her şey de tammış yalnız. Ha. Ama sıkıntı var. Şuradan bakalım. Hanımefendi. Burada ben niye müdahale edemiyorum ki? Konuşamıyorum. Şu anda. Niye konuşamıyorum? Bir dakika ya. Şu şeyi bir daha çıkartayım da. Hanımefendi müsait bir alan alın aracı. Müsait bir alan alın. Bakayım çekecek mi tekrar?
There's a situation that needs taking care of. Anybody available?
Müsait olan var mı diyor. Yok, müsait değilim.
I'm currently busy with another issue.
Sürücü beni göremiyor. Müsait bir alana çek aracı. Ne oldu? Ben şu anda konuşamıyorum. Niye? Şunu bir kaldırayım bir dakika. Bu araçlara da engel oluyorsun sen. Bir dakika şöyle yapayım. Benim aracı bir ileri alayım.
Şu ışığımı kapatayım da. Şöyle ortalayayım ben ya. Heh. Ondan dolayı sıkıntı var. Okey. Öyle iyi. Araç devam et. Devam et. Tamam. Heh, şimdi konuşabiliyorum. İyi akşamlar hanımefendi. Araçla ilgili bakalım. Duman, kırık, su, alt ışıklandırma. Heh. Hanımefendi, aracınızın altında ışıklandırma var. Bu yasaktır biliyorsunuz. İllegal bir durum.
I've detained you because of your car's underglow lights.
Aracın altında ışıklandırma olması nedeniyle durdurdum sizi diyorum.
So what? People like me drive in style.
Yani benim gibiler tarz araba kullanır.
It looks amazing.
Baksana, inanılmaz görünüyor diyor. İnanılmaz görünüyor ama işte yasak hanımefendi. Yapacak bir şey yok yani. Ceza keseceğiz size şimdi. Işıklandırmadan dolayı.
I have to fine you for driving a car with underglow lights.
Evet.
It will cost you $200.
Araç altı ışıklandırması olan bir araç kullandığınız için size ceza kesiyorum. Cezanız 200 dolar.
My lawyer will take care of it.
Bununla avukatımla ilgilenecek. Peki, anlaşıldı hanımefendi. Bakayım diğer bilgileri tam mıydı? Tamam, diğer bilgileri tam. Okey. Hanımefendi gidebilirsiniz. İyi geceler diyorum.
It's fine. Have a nice day.
Okey. Benim vardiyam bitmedi mi ya? Bakıyor şimdi başka bir şey var mı diye. Şuradan tabelamı çıkartayım da ben tekrardan. Arç geliyor. Geliyor, geliyor. Gel bakayım, gel. Hop hop hop. İyi akşamlar. Sağa çeker misin? Sağ. Kenar çekin. Aracı müsait alana alın. Müsait alana alın. Okey. Camını açtı. Otomatik cam sesini duydum. İlk önce şöyle bir genel bir bakayım. Aracın herhangi bir şey var mı? Hemen şuradan plakaya bakalım. Plaka hemen bakayım. İnce o süresi geçmiş kimlik. Geçersiz sigorta. Daha ne olsun? Taksi alanına park etmiş. Daha önceki suç kaydı. İyi akşamlar hanımefendi. Araç. Evet. Yok, o değil. Kayıt belgeleri. Sigorta.
I pulled you over because the police computer informed me that the insurance status of this vehicle is invalid.
Hanımefendi, kaskonuzun süresi geçmiş. Bu nedenle sizi durdurdum.
My last accident was years ago.
En son yıllar önce kaza yapmıştı.
I don't think I need insurance.
Bence kasko ihtiyacım yok diyor. Okey, anlaşıldı, size ceza keseceğiz. Evet. İlk önce sigorta cezası keseyim.
I have to fine you for not having valid insurance.
Size ceza kesmek zorundayım hanımefendi. Bu da ceza makbuzunuz.
Really? That's so much money.
Gerçekten mi? Bu ceza çok yüksek diyor.
We have an emergency. Who's currently available?
Bir de kimliğiniz yok hanımefendi. Kimliğinizin süresi geçmiş daha doğrusu. Onun için de bir ceza keseceğim.
You're being charged and ticketed for between $75 and $100 for using an expired ID.
Okey.
So much money for such a little infraction.
Yapacak bir şey yok. Kurallar böyle hanımefendi. Gidebilirsiniz artık.
All right, you're free to go.
This is Patrol 4561.
Enjoy your day.
I'll deal with the accident.
Başka bir devriye bakıyor. Devam et. Devam et araçlar. Bekleme yapma. Devam et. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun? Buraya doğru kırdın. Şüpheli hareketler. Kenar çek bakayım. Kenar çek aracı. Kenar çek. Kenar çek aracı. Oh. Kenar çek bakayım. Şüpheli araç gibi geldi bana. Sinyalini verdi, kenara çekti. Hemen yanına gideyim ben. Şöyle bir genel bakayım şöyle. Hop, nereye gidiyorsun? Hey! Hayırdır sen ya?
Any officers available? We need assistance.
Soygun suçlaması var da benim şimdi işim var ya. Okey. Kayıtlara bakalım. Ha, silah ruhsatı yokmuş. Bütün her şey tamam gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Okey.
This is Patrol 4431. I can take that.
Başka bir devriye cevap verdi olaya. Tamam hanımefendi, gidebilirsiniz.
Everything's fine. You're good to go. Bye.
Her şey yolunda. İyi geceler. Başka? Başka bir durum var mı? Bugün çevirme yapıyoruz. Kadın ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor. Bakalım bu arada şuradaki parklara falan da bakayım ben ya. Park ihlalı falan var mı? Bu şahıs yere çöp attı diyor. Okey. O şahıs yere çöp atmış da. Şimdi onunla ilgilenemem. Ben çevirme yapıyorum. Şuradan şeyi çıkartayım ben. Yollar bomboş. Okey. Başka gelen giden var mı? Heh. Gel bakayım, gel gel. Bak bak. Gel bakayım. Işıklandırma var altta. Devam et, devam et. Gel gel gel. Gel. Niye durdun o kadar ya? Şüpheli hareketler. Gel bakayım, gel gel. Aracını şöyle sağa çek. Müsait bir alan al. Müsait bir alana bakayım.
Your shift is over, officer.
Ha, vardiyam sona ermiş bu arada. Neyse şuna bakayım da ondan sonra gideyim. Plakayı kontrol edelim. Hemen bakayım şurada sisteme. Geçersiz sigorta durumu var. Okey. Tamam. Hemen ilgilenelim kendisiyle. Baksana bu da punkçıymış. İyi akşamlar beyefendi. Siz neden çevirdim biliyor musunuz? Sigortanızın süresi geçmiş.
I pulled you over because the police computer informed me that this vehicle's recorded owner has no valid insurance.
Polis bilgisayarı bu aracın ruhsat sahibinin geçerli bir sigortası olmadığını bildirdi. Sizi bu nedenle durdurdum diyorum.
It's just a 5-minute drive.
Sadece 5 dakikalık bir mesafeye gidiyorum.
Nothing to worry about.
Endişelenecek bir şey yok diyor ama olmaz yani, öyle bir şey yok. Sadece 5 dakikada 1 dakikada olsa fark etmiyor. Ceza keseceğiz. Ceza yiyeceksin. Kaçacak bir şey yok.
I'm issuing you a ticket because you don't have valid insurance.
Üzgünüm efendim, size ceza kesmek zorundayım.
I don't have that much money.
Bir de değişik bir şey yapacağım. Bir araçtan iner misiniz?
I'd like you to leave your car and go to the sidewalk.
Şüphelendirdi beni. Araçtan inin beyefendi. Okey. Kenara bekleyin. Şu aracı ben bir arayacağım. Şüpheli bir durum olabilir. Ticari araç. Küçük top, tabanca çıktı. Yo yo kulaklık. Tamam, anlaşıldı. Bir dakika, tabanca çıktı. Bakayım ruhsatı var mı tabancasının? Varmış. Olmasaydı hemen kelepçeyi vuracaktım. Okey. Bir de üst araması yapayım ben bu adama. Beyefendi, bir de üst araması yapacağım size. Bakalım bir şey çıkarabilecek miyiz? Herhangi bir şey çıkmadı. Temiz çıktı adam valla. Okey, gidebilirsiniz beyefendi.
You're good to go. Drive safe and have a nice day.
Teşekkürler. İyi günler. Tamamdır. Benim vardiyam bitti zaten. Şuradan lambamı kapatayım. Beyefendi gidebilirsiniz siz. Ben de istasyona döneyim. Okey. Tepe lambalarını kapatalım. Benim istasyon neredeydi? Aa, ben buradayım. Buraya mı gideceğim? Hangi istasyondan geldim ben? Ya da şu en yakın istasyona gideyim ya. Çok uzatmayalım. Okey. Şuradan devam edeyim ben. Farları da açalım bu arada. Işık yanıyor şu anda. Sinyalimizi verelim. Şöyle içeri geçeyim.
Okey. Tabii sürekli güncellemeler geliyor. Başka yeni paketler açıldı. Yollarda işte barikat falan kurabiliyorsunuz. Onlara daha geçmedim. İlerleyen bölümlerde onlara da geçeceğiz. Işık yandı bu arada. Ben devam edeyim. Devam ediyoruz. Her şeye dikkat ediyoruz burada. İşte buradan döneceğim yine ben. İşte bir tane bir şey yakaladım. Onu göstereyim size bu arada. Göstermiş olayım. Tek yön burası. Şöyle açayım bir dakika. Şöyle. Şimdi size hemen şuradan aydınlatmaları da açayım. Aa, havalı.
How you doing, officer?
Hi there.
Merhabalar. İyi akşamlar. Vay vay vay. Beni tanıyanlar var. Aha, cüzdanımı çaldı diyor. Hangisi? Kim çaldı?
Hey, officer, can you help me out, please?
Nereye çaldı? Nereye gitti? Göremiyorum ki çalanı.
Excuse me, officer.
Bir dakika ya.
Someone stole my wallet! Help!
Nerede? Konuşalım.
Excuse me.
Okey. Bir dakika. Kim çaldı peki?
Excuse me, officer. I need your help, please.
Bir dakika. Beyefendi bir dakika. Acil bir durum var. Kadının cüzdanını çalmışlar.
I require assistance, officer.
Adam nereye gitti ya?
Could you please help?
Arkadaş hangi birinizle ilgileneceğim ya? Adam kaçtı.
Could you please?
Ha, bu da çöp attı yere. Bir dakika ya. Kadına ben bir rapor vereyim çünkü göremedim. Şüpheli göremedim.
Unfortunately, you won't get your wallet back now.
Maalesef cüzdanınızı bugün geri alamayacaksınız hanımefendi. Şu anda şüpheli kaçırdık.
All right, here's your report.
I should have caught the thief myself.
Bakalım takip edeceğiz. Size haber veririz.
You're good to go. Bye.
Gidebilirsiniz. İyi günler. Şimdi şu araç mesela gördüğünüz gibi yanlış yere park etti. Burada işte biliyorsunuz itfaiyeler buradan yararlanıyor. Bunun önüne park edilmez. Hemen buradan bir ceza keseceğiz kendisine. Yangın musluğunun önüne çektiği için.
Cezayı yapıştırıyoruz. Birincisi. İkinci olarak da bu aracı buradan çektireceğim.
I've got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my current location?
Burada çekilmesi gereken bir araç var. Bulunduğum konuma bir çekici gönderir misiniz?
Sure. It will be with you shortly.
Tabii birazdan orada olurum diyor. Çekici de gelsin. Ondan sonra istasyona dönelim. Çekici hızlı geldi. Hey yavrum hey. Çekici geldi. Bak bak hareketlere bak. Harika. Bak bak. Vay vay vay. Şöyle bakalım. Aracı aldı. Okeydir. Tamamdır. Aracı çektirdim buradan. İşte böyle bayağı dikkatli olmanız gerekiyor. Her şey olabiliyor. Ben devam edeyim. Sinyalimi verdim. Ben de istasyona dönüyorum zaten. Bunun gibi birçok şey var. Dediğim gibi. Buradan düz devam edeceğim ben. Bakayım şöyle içeri geçeyim. Evet, istasyona az kaldı. Aracın iç kaplamaları gayet güzel gözüküyor. Göstergeler falan başarılı. Yaya geçtiği için mecburen duruyor. Çekici. Okey. Devam ediyoruz. Yaya adımını attığı anda araçlar duruyor. Ben de öyle yapacağım şu anda. Bütün dünyada o şekildedir. Kaldırıma yaya yoluna adımını attığı zaman yaya hemen durmak zorundasın. Kural bu. Bizde nasıl? Tam tersi. Yaya kendini zor atıyor. Aman beni ezmesinler diye. Yine tersten mi geldik istasyona? Ters yönden mi geldik? Yok, geldik. Tamam. Aa, bir tane ekip aracı daha var burada. Ey yavrum. Ben de şöyle park edeyim. Okey. Sinyali kapatalım. Farları kapatalım. Tamamdır.
Okey, benim masam burasıydı. Vardiyamız bitti. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.